Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden yepyeni kareler getirmeye devam ediyoruz. Bu akşam 30. bölümüyle dizimiz ekranlarda olacak. Herkes çok heyecanlı çünkü bizleri mükemmel ötesi bir bölüm bekliyor. Bakalım Eda kendini hatırlatabilecek mi? Serkan Eda'sına kavuşacak mı? Yoksa Selin'le nişanlanıp evlenecek mi? Ve tabii ki Eda'nın nişan planı işe yarayacak mı? Bakalım bu akşam neler olacak? Arkadaşlar, kanalımı izlemede kalırsanız biraz sonra sizler için öyle bir haber paylaşacağım ki herkes şok olacak. Çünkü 30. bölümden muhteşem bir tüyo yakaladım. Biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Tabii ki bunun için bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise hoşça kalın.